Tamam. İstek gönderdi. Ben de kabul ediyorum. Güzel. Zeynep Cimi. Merhabalar.
Dilek Hocam merhaba, nasılsınız? Ama ben sizi göremiyorum daha yine henüz. Bağlanıyor diye yazıyor. Ha, şimdi görüyorum, tamam. Şimdi görüyorum.
Gel.
Nasılsın, iyi misin Dilek Hocacığım?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım benim. Ne yapıyorsun, nasıl geçiyor? Tabii biz görüşüyoruz da burada şimdi canlı yayın yapıyoruz Dilek Hocam'la.
Yok. Evet. Bugün çok eğitim vardı benim yine.
Dilek Hocam,
Eğitim verdik. Yine yurt dışına.
nereye hocam? Yurt dışına. Almanya mı yoksa?
Yok, Almanya değil. Şimdi birazdan gelir aklıma. Turan Bey eğitim verdik. Yani Türkiye'de ama orada yaşıyor.
Hı hı.
<clears throat> Onun için harika geçiyor.
Güzel geçer sizin dersleriniz. Herkese tavsiye ederim zaten. Burada bizi takip edenler, senin devamlı izleyenler, öğrencin olarak söylüyorum bunu. Sayfamda gördüm, sizin sayfanızı görmüştüm tesadüfen. Ondan sonra dedim ben bu dersi almam lazım. İlk önce tabii inanmak lazım bu olaylara. İlk önce inanmak lazım. Ondan sonra dersini aldığın zaman çok güzel eğitim aldım sizden. Çok çok teşekkür ederim. Ufkumu o kadar genişlettiniz, düşüncelerimi o kadar değiştirdiniz. Zaten yaşam koçuyum. Bir de sizle beraber bunu alınca, yoğrulunca çok güzel bir yani yemek çıktı ortaya diyeyim, öyle diyeyim. Ama çok güzel öğrendim yani derslerinizden çok memnunum Dilek Hocam. Herkese tavsiye ederim bunu. Bir de yani o kadar güzel öğretiyorsunuz ki insana böyle tane tane, tane tane. Hiç sıkılmadan. Hani öğretmen yani öğrenciye bunu aktarması da çok önemli. Çok önemli bu. Bir de hissetmek önemli. Bunu hissetmesi de çok güzel. Çok güzel hissediyorum bunu. Hissettim de derste. Ondan sonra beraber hani kanal olmak çok güzel bir şeydi. O çok ayrı ayrı bir güzel insana bir duygu, bir haz veriyor. Yani dünyada çok keşfedemediğimiz şeyler varmış meğerse. Bunları yeni yeni
Gerçekten Zeynep'ciğim çok teşekkür ediyorum. Galiba görüntü mü gidip geliyor bilemiyorum.
görüntü gidip geliyor, şey bağlantı bilmiyorum sizden mi oluyor, bizden mi oluyor, kopuyor.
Artık neyse bakarız. O olmasa bir daha yaparız ama şöyle <clears throat> şu anda geliyor mu sesim?
Geliyor, tamam, şimdi güzel.
Tamam. Zeynep'ciğim öncelikle çok teşekkür ediyorum. Beni hem sevindirdin, onurlandırdın hem de utandım biraz.
Yok. Hakkı, yani hakkı olan insanın hakkını teslim edeceksin. Bu bir gerçek.
Değil mi?
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel. Senin de güzel güzel öğrencilerin olsun inşallah olacak da. Evet sen ben canlı yayınlarda şifa yaparken beni tanıdın değil mi?
Evet, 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 o zaman tanıdım. O zaman ilgimi çekmiştiniz Dilek Hocam.
Evet. Evet. Ne güzel. Çalışmalarımızda üçüncü göze de değindik. Senin üçüncü gözün de açıldı diyorsun değil mi?
Ben hatırlıyor musunuz? Birinci derste miydi? İkinci dersteydi ya, size özelden yazdım. Dilek Hocam ne yaptınız siz, benim üçüncü gözümü de mi açtınız dedim. Hani o gün acayip bir enerji oldu. Acayip bir şey oldu böyle. Ya güzel bir şey yani.
Evet.
Bence çok güzel bir şey.
Evet. Aslında dünyaya bir de bakış açını da değiştir yani.
Tabii tabii tabii. Bakış açısı değişiyor. Zaten yani yeteneği içinde olan insanlar bu eğitimi aldığı zaman kendini keşfediyor. İlk önce kendini keşfediyor. İlk önce kendini, sonra etrafa o şifayı dağıtıyor. Kendimizi keşfetmeden hiçbir şey yapamayız. İlk önce kendimizi keşfedeceğiz. Ne istiyoruz? Neredeyiz? Nereye gideceğiz?
Aynen öyle dediğin gibi Zeynep'ciğim katılıyorum. Zaten bu bütün kişisel gelişim eğitimleri öyle. Dediğin gibi koçluk eğitiminde de bunu yapıyoruz. Kuantumda da. Aslında insanın içindeki gücü ortaya çıkarıyoruz. Bilinçaltı da ekstra gerçekten farklı güzel şifalandırmalar oluyor. Ne güzel. Bütün eğitimler güzel aslında.
Evet.
Herkes kendine bir şeyler alıyor. Ben bunu biliyorum diye şey yapmayın. Bence eğitimlere katılın. Sadece eğitime değil, genelde kişisel gelişim yani bu değişik bir şey. İnsanın kendine vakit ayırması. Kendine
Tabii vakit ayırması, daha doğru şeylere kanal olması, o kanal olduğun doğru şeylerde daha güzel kararlar verilmesi. Mesela yaşam koçluğum bitti benim. Hemen sizi canlı yayında görünce hemen bu eğitimi almam lazım dedim. Yani bitmiyor, peş peşe geliyor, peş peşe geliyor.
siz gerçekten siz örneksiniz. Güzel. Ben de sizi takdir ediyorum. Çok da sevdim. Enerjimiz de tuttu. İnsanı kendini keşfetmesi güzel bir şey. Hani Büyüklerimiz ne der? Gönül gözün açık olsun ya, hakikaten bu bilinçaltıyla da gönül gözün de açık oluyor. O zaman ona üçüncü göz de diyorlar.
Üçüncü göz, evet.
Ama bir de şu var. Gönül gözün açık olsun. Yani ille görmeyen kişiler var. Onlar da güzel şifa yapıyor. Yani buradan diğer bizi sonradan dinleyenler, izleyenlere, şu anda dinleyenlere bunu belirteyim. Hakikaten görmeseniz de gönül gözünüz açıksa o şifayı yapabilirsiniz. O eğitimleri, istediğiniz eğitimleri verebilirsiniz. Bu da bir gerçek. Sadece kanal olmak, ben olamıyorum, şifa veya yapamam demeyin, yapabilirsiniz. Çünkü biz hem hayvanlara, insanlara, bitkilere, yani taşa, toprağa, her şeye şifaya vesile olduğumuz için Yaradan o zaman veriyor. İstemeyi bilelim. Eğitimde de onları gösteriyoruz zaten, değil mi?
Tabii. İnanmak önemli. Kendine inanmak, yapabilirim. İşte demin de Dilek Hocam, istemek önemli. İstemek çok önemli. Gerçekten kalpten istemek çok önemli bu eğitimi almak. Ama ondan sonra diyorsun ki ay iyi ki almışım, iyi ki yapmışım. Ne kadar güzel değişik şeyler öğreniyorum. Bak bunları keşfetmemiştim. Ondan sonra keşfediyorsun. İnsanlara faydalı olduğun zaman bir başka onun hazı. Onun hazı bir başka oluyor böyle. Ondan sonra zaten Almanya'da da şimdi danışmanın oldum ya, <laughs> asistanın oldum. Onun hazı da bir başka oluyor.
Harika bir enerjim var. Direkt olaya girdik. Ben diyecektim, nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum ben kendim. O Almanya'dan bu derse katıldım, canlı yayını zaten izlemiştim sizi Dilek Hocam. Çok hoşuma gitmişti bu eğitim. Ondan sonra bunu almak istemiştim. İyi ki de yapmışım yani, çok mutluyum.
Evet, ben de mutluyum. İyi ki de evet.
Yani bir de siz hocam olmasından dolayı daha da mutluyum yani.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi ki beni tercih ettiniz. Öğrenci de demiyorum. Hocam dediğiniz için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Ben isimle de hitap edebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yeter ki bu güzellikleri alın, hayatınıza sokun. Diğer arkadaşlara da diyorum. Hayatınıza sokun. Siz de eğitmen de olabilirsiniz.
Evet.
Meditasyon da yapabilirsiniz. Yani şifacı da olabilirsiniz. İsterseniz bu eğitimi aldıktan sonra eğitmen olmak istemiyorsunuz ama ailenize, kendinize, çocuklarınıza, çevrenize şifaya vesile olabilirsiniz. Yani davet ediyorum. Tüm bizi daha sonra da izleyenlere, izler, dinleyecekler çünkü. Bunu belirtmek isterim. Peki Zeynep'ciğim, <clears throat> siz Almanya'da neredesiniz ve ne iş yapıyorsunuz?
Ben Almanya'da Augsburg'da yaşıyorum. Münih'e yakınım. Ondan sonra Yaşlılar Yurdu'nda da benim işim var. Ben orada beslenme işine uğraşıyorum, ilgileniyorum. Yemeklerini yapıyorum yaşlılar falan.
da sana ulaşsınlar beraber eğitimlerimizi vesaire.
Tabii Almanya'da olan insanlar tabii tabii seve seve bana ulaşsınlar. Ben
Ben arayabilirler. Lütfen telefonunu alın.
yardımcı olabilirim. 0152 27 748 723 numaram. Yurt dışında olan canlar beni arayıp yardımcı olabilirim Dilek Hocam.
Evet.
Beraber.
Dünyanın veya Türkiye'den de sizi ararlarsa önüne 49 mu koyuyorlar? Ne koyuyor?
Önüne evet 0049.
Heh, onu da bir
Zaten sayfam da var. Yaşam Çemberi Yaşam Çemberi var Instagram'dan. Oradan da yazabilirler. Facebook'tan sayfam var. Yaşam Koçu Zeynep Karataş diye. Oradan da Messenger'dan da ulaşabilirler.
tabii. Ne güzel.
Hı hı.
Harikasın. Ulaşacaklardır sizden, bizlere ve beraber inşallah.
İnşallah. Bugün eğer isterlerse birisine de hediye yapabiliriz değil mi şifa meditasyonu hocam?
Tabii tabii. Yazarlarsa aynı şekilde. Zaten genelde yazanları biliyorsun. Ben hiç geri çevirmiyorum. Instagram'da, yani burada canlı yayınlarda ücretsiz yapıyoruz. Hediye çalışması hem de eğitim, bu güzel mucizevi eğitimimizi dünyalara yaymak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte yaptığımız için beni geldin Almanya'dan buldun.
Mucizeler ötesiyiz. <laughs>
Evet. Genelde şeyde <clears throat> Refik hocamız da bana hep derdi şey, yurt dışında hep açıldın. Evet, ben genelde yurt dışından çok aranıyorum. Eğitim veriyorum, seans yapıyorum. Güzel bir şey. Bir ilginç bir şey.
Çok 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 güzel bir şey yani mesela bu eğitim almadan önce bunları bilmiyordum.
Biraz bir şey.
Mesela eğitim aldıktan sonra şifa çalışması kendime ilk önce yapıyorum mesela. Böyle şey olduğu zaman, enerjim düştüğü zaman ya da bir yerim ağrıdığı zaman ya da bir sorunum olduğu zaman hemen kendime bunu yapıyorum. Ve önceden şey yapardım, böyle şeylere inanmazdım. Ya bunlar ne konuşuyor falan, böyle şeyler var mı derdim yani eğitimlerden önce bunu. Buna bütün insanlarda var bu. Yok değil. Hani ön yargılı gelmek demek var ya, böyle gelirdim. Ama bu eğitimleri aldıktan sonra öyle bir şey değilmiş aslında, varmış da. Yani yapmak çok önemli ve gerçekten de yapıyorum ve bunun faydasını çok görüyorum.
Ne güzel, tebrik ediyorum. Bir konuşmamızda şey demiştiniz, ben bir kedi şifalandırdım, onu anlatın. Harika. Kedi deyip geçmeyelim, onlar da bir can.
Yok, kedi de öyle, köpek de öyle. Mesela bugün köpeğimiz Grey mesela, o böyle şey fark etti herhalde ki bendeki enerji, bendeki şeyi mesela bugün daha bir başkaydı böyle bana yaklaşımı falan. Kedi de öyle mesela, kedi yara mı olmuştu, bir şey olmuştu, onu şifalandırdık, geçti mesela.
Harika. Enerji çalışması işte aslında Şöyle 2002'den beri 11'de deniliyor da dünyada gerçekten bir uyanış var. Yani bu kuantuma, enerjiye inananlar, spiritüele bir uyanıştır bu hakikaten. İnsanlar kendini hem geliştiriyor hem de bir uyanış var. Gerçekten hepimiz bir enerjiyiz. Yani bu hepimiz bir enerji. Düşünsene 50 yıl önce söylesen kimse inanmazdı.
Evet. Doğru.
Ama bunu bilim adamları da ortaya koyuyor, söylüyor. Çift delik meselesi mesela, çalışmaları. Harika. Hepimiz bir enerji olduğumuza göre yok sınır, yok uzaklık. Bir metre de aynı, önceden de bahsetmiştim. Gerçekten kilometreler veya uzayın diğer sonsuz yerine aynı şekilde hızla enerjimiz gidebilir, gidiyor.
Evet.
Diyoruz çünkü görüyoruz da.
Doğru Dilek Hocam.
Bir kitap okumuştum çok yıllar evvel. Uzaydaki astronotlara da şifa yapılabilir. Buradan oraya aynı enerjimiz gidebilir. O zaman zannederim ya Bursa'da yaşıyordum ya da Ankara'ya gelmek üzereydim. Belki 27 yıl önce olabilir. Hayret ediyordum. Ne güzel diyordum. Wow diyordum. Araştırdıkça insan kendini geliştirdikçe, baktıkça aa, doğru mu doğru ve çok doğru. Sonra
Gel. Doğru, evet, aynı.
Dilek Doğan gel, sen burada canlı yayınlarda şifa yap.
İyi ki gelmişsiniz ama hocam. <laughs> Bu da bir enerji meselesi. Dilek Hocam, burada bir takipçiniz Love Mia yazmış. Benim belimde ve sırtımda yıllardır ağrı var.
Tamam. Canlı yayına katılmak istiyorsa alırız.
Canlı yayına katılmak isterseniz Dilek Hocama yazın buradan, yorum yerinden.
Evet. İsmini ve canlı yayına şu an ağrıları varsa alabilirim.
Şu an ağrınız varsa alabiliyor Dilek Hoca. Evet, çoğunlukla var bu sırt ağrıları, bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı. En çok da onun üstüne enerji istiyor. Yani onun üzerine şifalanma daha çok gerekiyor bence. İnsanlar daha çok buna ihtiyacı var.
Değil mi? Bel fıtıkları çok fazla. Senin zannedersen birkaç arkadaşına çalıştık değil mi?
Aa, onu söyleyeyim bak, unutuyordum az kalsın. Evet, benim bir arkadaşım vardı. Onun bel fıtığı vardı. Bayağı bir rahatsızlığı vardı. Ona mesela yaptınız, çok iyi oldu. Hatta birkaç defa aradım, sordum, dedi çok iyiyim dedi. Allah razı olsun dedi. Sonra bir arkadaşıma daha yaptık. Yani iyi geldi. Çok iyi geldi. Hani şeylerini peşinde oluyorum, soruyorum nasıl oldu, iyi misiniz, değil misiniz? Hani insan merak ediyor. Ondan sonra güzel dönüşler oldu. Çok güzel dönüşler oldu böyle hocam.
Ne güzel.
Evet, benim sırtımda, belimde ağrı var. Yıllardır ağrı var. Peki katılmak istiyorsanız evet. Love me a
Şu anda ağrım var, katılmak isterim. Ben ayrılıp o gelsin hocam, öyle olsun ya da.
katılıyorum derse bazı özelden şey yapıyor canlı yayına.
Ha, katılıyorum, evet. Belki canlı yayına katılmak istemezseniz özelden yazın. Ama canlı yayına katılmak istiyorsanız buradan istek yollayın. Dilek hocam size alsın. Hani bazıları istemiyor canlı yayında olmak.
Evet. Aslında buranın enerjisi de muhteşem.
Bence böyle daha güzel oluyor yani birebir buradan.
Burada şifalanmaları onlar için faydalı. Evet, ne diyor? Tekrar mı diyor?
Yok, şu anda ağrım var, katılmak isterim. O zaman istek atın canlı yayını.
Tamam. Öpüyorum seni o zaman alalım. Ya da bunu peki. Lütfen katılmak isteyen bayan arkadaşımız.
İstek yollamış Dilek hocam. Ben çıkayım.
Ya sen kapatayım sonra onu alayım. Tekrar açayım.
Tamam. Ben çıkayım.
Hayır, istek yolladım. Evet, beli ağrıyan arkadaşımız.
İstek yollamış.
2-3 dakika sonra seni alayım. Olur mu? Olur de kapatayım. Tekrar açacağım. Bunu kapatınca seni alayım. Olur dersen bel ağrısı olan bunu kapatacağım. Seni alacağım, bilgin olsun. Evet diyorsan kapatayım. Yoksa biz sohbetimize devam edeceğiz. Canlı yayına biraz sonra katılmak istiyor musun? Umarım beni anlamıştır. Sen söyle. <laughs>
<laughs> Estağfurullah hocam. <laughs> Söyle güzel konuştunuz, anlamıştır tabii. Eğer katılmak istiyorsanız evet deyin. Olur diyor. Tamam Dilek hocam. Kapatın.
Olur yaz.
Şifalandıralım. Kendine iyi bak.